Bazı liberteryenler telife karşı duruyor. Bu o şeyi üreten firmanın ya da kişinin inisiyatifindedir. Çalabilirsiniz derse, gösterebilirsiniz derse hay hay. Ama niye telif hakkı olmasın abi? Kolay mı lan? beş bölüm, beş saat müziğinden oyunculuğuna, görüntü kalitesine harika bir iş koymuş adamlar. Milyon dolarlık yatırım yapmışlar. Ama şu da var bir de. Korsan ünlü yapar o işi, reklamını yapar. Yani korsana tamamen karşı olmak çok akıllıca bir tavır olmazdı. Bak kar açısından söylüyorum. Korsana yüzde yüz karşı olmak çok doğru değil. Bazı durumlarda, her durumda değil ama bazı durumlarda korsan o kişi ya da firma için faydalı olabiliyor. Karikatürün telifi olur mu? Olmalıydı. Bak bitti karikatür. Saygı duyulmadı. Facebook sayfaları Yiğit Özgür karikatürleri paylaştı ve reklam aldılar sayfalarına. Yiğit Özgür'ün üstünden ne paralar kırdılar ne paralar kırdı. iki milyon takipçili karikatür sayfası. Yiğit Özgür'ün bu işten hiçbir kazancı olmadı. Erdil Yaşaroğlu haklı o zaman. Haklı. Haklı. Ama e, duyduğuma göre ne bileyim Instagram'ında, Twitter'ında karikatürünü paylaşanları da dava açmış. Bu doğruysa eğer bu embesillik. Bu ki adam bir kar amacı gütmüyor ki Instagram'ında, Twitter'ında paylaştıysa senin üstünden para kazanmıyor ki. Hatta seni reklam ediyor. Hani bunu yaptıysa bu hem aptalca hem de art niyetli.